Ses geliyor olması lazım. Ama çok kolay sorulardı onlar. Şöyle yani 20'yi vermiş. 4 tabana 10 düştü. 3 tabana ne düşer dedik. Burada da boğum 1'e 2 benzerlik oranı var. X 2 x 1 2 kök 5 kök 5 bölü 3 dedik. Geçtik. <coughs> Takmamışız ki. Peki 30 derecelik bir dilim yarıçapı da ne olan 8. Pi r kare 64 pi bölü 30 derece 12'de 1'idir. Doğru mu? 4'e böl 3, 4'e böl yani 16. 16 pi bölü 3'lük bir daire dilimi var. Tırt. Teğet gördük ve 45 gördük. Hem 45'in karşısından dik hem de teğete dik indirmek farz. Eyvallah gözüm. Benim burada selpam vardı.
Götüreyim mi?
Allah Allah.
Vereyim.
Ha, bakan almış. Evet. Evet. Şimdi <clears throat> ne diyorduk? Dik indirdik diyorduk. Burası 3. Neyi soruyor? BT yayının uzunluğu. Burası 45 derece değil mi? Şu yay çevrenin 8'de 1'i. Çevre 6 pi. 2 pi r'den 6 pi 8'e böl. 3 pi bölü 4. Şimdi buradan geçen bir doğrum var. Ama o doğru şuna dik değil mi? Bu doğrunun eğimi nedir? Eksi 2 değil midir bu doğrunun eğimi? 2x'i karşıya alınca. O zaman şuradan geçen doğrunun eğimi ne olmalı? 1 bölü 2. Y eşittir 1 bölü 2x artı n. Bana n lazım zaten. 1'e 0'dan geçiyor deyince bu n ne olur? Eksi 1 bölü 2 olur. Y eksenini kestiği yerde o n'nin ta kendisidir. Ne demiş ünlü şairimiz? Bak bana ben acının ta kendisiyim. Evet. Kaç kere bir hayallerin içine düştüm ben. Ha. Evet.
Mikrofonsuz olmuyor hocam.
Mikrofonsuz olmaz. <clears throat> Evet. <laughs> Efendim?
Şuradan tutayım.
Yok ya, o yorucu bir şey. Gerek yok. Bir paralel kenarımız var arkadaşlar. AC ve BD şöyle alalım. A, B, C, D diye alalım şöyle. Tamam mı? A, B, C, D.
<coughs> BD köşegen uzunluğu. A'yı 3'e 1 vermiş. B'yi 5'e 3 vermiş. Her şeyi vermiş farkındaysanız değil mi? Burası 2'ye 5. Şimdi buradan buraya 2 birim azalıyor. Buradan buraya 2 birim azalıyor deyince x'i 0. Buradan buraya y de 2 birim azalıyor. Y'si de 2 birim azalıyor deyince 0'a 3. Şimdi BD köşegeninin uzunluğunu soruyor. 5'ten 0'a, 3'ten 3'e 5 birim. Bak şey bile yaptırmamış. A kare artı B kare eşittir C kare bile yaptırmamış. Çıkmış soru bunlar arkadaşlar. Ve seçebildiklerimiz hani şey de değil. Hani daha kolayları vardır da elemişizdir yani. ABCD ikizkenar bir üçgenmiş. Dikkat etmek lazım. İkizkenar bir üçgenmiş. Şurası alfa. Şurası alfa artı 9. Burası da alfa. Buradan 3 alfa 171. Alfa ne çıktı? 57. Efendim.
D alfa artı 9 değil mi?
57 eksi 9.
Ama iki iç bir dış.
X artı 9 yani. 2.
Pardon x, ha, x ile alfayı ayrı dediniz. Tamam.
Evet. Alfa artık 57 derece. O zaman şurası ne oldu? 66. 66 burası. 48 buraya kaldı. 9, 4. Bakın. İşte sen.
Bakan çekmiş.
Bakan yok, sen de değil. Ne oldu orası? Birisi bastı mı? Arkadaşlar üçlü prizle alakalı bir sıkıntı olmuş olması lazım.
Şurayı kontrol edeyim mi?
Çekip taksanıza hemen oraya.
Hocam belki şuradan mı gerekiyordu bakayım mı?
Ne?
Şurası mı çıktı acaba?
Hayır hayır, orası orayla alakalı değil. Oradaki üçlü priz.
Bir oradan çıkarıp taksınlar.
Birisi aç, on off tuşuna bas bir tane on off.
Git gel yapmış hocam. Açılıyor.
Açılıyor mu?
Kapanmış çünkü.
Biz onu...
Şunu kısabiliyoruz mu ya? Biraz soğuk olmadı mı?
Vallahi bana okey de size direkt geliyor olabilir. Bende bir sıkıntı yok.
Bence de çok iyi şu an.
İstiyorsan yer değiş. Açıldığına emin miyiz?
Geliyor hocam.
Heh. Tamam. 27, 26 falan diyor. Bir kabloyu çıkartıp takalım. Birisi şey yapmış yani onu. Hoş olmadı şu anda bu ya, bekliyor olmak. <coughs> Yayında var ama sizde yok. Evet geldi. Şimdi arkadaşlar bakın 9, 4, 6 Öklit. Bunlar gözüküyordur. Burayla burayı birleştirdiğimde buranın dik olduğunu biliyorum. Niye çünkü? Ya çapı gören açı. Klasik sorular bunlar. Burası 6. Ne soruyor? ABC üçgeninin alanı 6 çarpı yani 3 çarpı 13 39. Geç.
Bir yer 90 verilmiş. FDC'de eşkenar üçgen verilmiş. <clears throat> Burası 30. Burası da 30 olur mu? Şurası 4 olur mu o zaman? Hı hı. 16. Burası ne kaldı? 12 mi kaldı? O zaman <coughs> 6, 10 oldu burası. 10, 20, 10 kök 3. Neyi soruyor? FA'nın AC'ye oranı. Geç. Peki burası ağırlık merkezi midir? Evet. 3, 6, 3'ü verdik. Neyi soruyor? AC uzunluğunu. Burası muhteşem üçlü. 9, 9, 9, 18. E köşegenlerin kesim noktası. Güzel. FDE de bir eşkenar üçgenmiş. Şurası, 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 şurası. Hepsi birbirine eşit. Şuraya 60 dedim. Şuranın tamamı x, burası 25. Doğru mu? Şurası da 25. Şurası 35. 60, 35 daha şurayı bulabilirim. <coughs> Ah. Ah. Evet. Başka nasıl bulabilirim? Şöyle bakın arkadaşlar. 25'i yanlış mı koydum ben?
Yo.
Cevap 50 olması gerekiyor bence. Cevap 50 olması gerekiyor bence. Yanlış okuduğum bir şey mi var? FDE eşkenar üçgen. Nedenini söyleyeyim. Şurası merkez olan. He. Şuradan şöyle bir çember geçer. Doğru mu? Şurası merkez çünkü bir yerden tamam 50 olması gerekmiyor. Şu an ters baktığımı gördüm. Doğru mu burası? Peki. <coughs> 35 bir çevre açı mı şu anda şu yayı görüyor? Merkez açı 70 mi olur? 70'i bulduk. Peki 70 ikizkenar üçgen var değil mi burada? Tepe açısı 70 olan. 110 2'ye böl 55. 55. Evet doğruymuş. Bakın şöyle bir şey gördüğüm zaman bir noktadan çıkan 3 tane eşitlik gördüğüm zaman hemen merkezi burası olan şuralardan geçen bir çember çiziyorum. O çember mecburen A'dan ve B'den de geçecek. Çünkü dikdörtgenin de iki köşesinden geçtiği için diğer köşelerinden de geçmek zorunda. Ama orası beni çok enterese de etmiyor. Hani çözmek için A'dan ve B'den geçiyor olduğunu düşünmek zorunda değildim. O bana yaramadı şeyde. Yani işime yarayacak bir bilgi sunmadı. Ama oradan da geçmek zorunda olduğunu çıkartabiliyor olmak lazım.
<coughs> Hemen üşüdük. Ha, çok kritik. Açıortay gördüm. Dik. Buradan buraya indirdiğim dik kaç olacak? 3. Buradan buraya indirdiğim dikte ne olacak? Şöyle devam ettirelim tabii. Şurası ne olacak? 3. O zaman şurası 6. Şuranın tamamı da 6'dır. Hani paralel. O zaman alan nedir? 6 çarpı 7'den 42'dir. Açıortayın bir koluna indirilen dikme diğer koluna indirilen dikme eşittir. Sadece bunu kullandık. Peki şunu şöyle çekecek olursam ben, şurası L noktası ağırlık merkezi oldu mu? ABD üçgeninin ağırlık merkezi oldu. Şöyle de kapatayım şurayı. S, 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 S oldu mu? Ağırlık merkezinden. Peki kare olduğu için bütün alan 144. Yarısı 72. 72'yi 6'ya bölersek 12 o S'i verecek. <coughs> 3x, x. Şimdi ben bu bir kare 3x, 8 eksi 3x, x, 8 eksi x doğru mu? X'in 8 eksi x'e oranı 8 eksi 3x'in 3x oranı doğru mu? Ben buradan x'e 2 demek istiyorum. Bakalım ne olacak? 2 bölü 6. 2 bölü 6 oldu. Yani ne sorabilir ki çünkü? Şu içler dışlar çarpımı bak gerçek sınavda da yapmayın burada içler dışlar çarpımı. Şöyle ne olur ki 2, 3 bir şeyler verin. Olsun. 2, 6, buranın alanı 12.
Stand gelmedi mi ya? Konuştum ben yolluyorum.
Aa.
Aa, bir daha konuş.
Kısmet. Sık sık konuş.
Kötü kendim alırım hocam. Bakan geldi derim.
Evelallah. Şimdi şurası 80 mi? 80'lik bir yay mı? O zaman şurası da 80'lik bir yay. Şöyle çekecek olursam mesela şurası kaç derecedir? 40 derecedir diyebilirim. Değil mi? Peki AE BC'ye eşit. Başka bir şey de verilmemiş. O çemberin zımbırtısı. Bir dış açı olayına girişelim bakalım. Şurası 80, burası 80, 160. AB ve EC yaylarının toplamı 200 mü? O zaman ben buraya x dersem şurası ne olur? 200 eksi x değil mi? 51 dış açı mıdır? 51 dış açı. X eksi 200 eksi x yani eksi 200 artı x bölü 2 50, buraya 100 diyelim. X buradan 150 derece oldu mu? Hani bunu böyle yapmasak kafadan da yapabilirdik inanın. 150, 50. E tamam burası 50, o zaman x bir çevre açı ne olacak? 25 <coughs> olacak. İç açı, dış açı.
Aleykümselam. Şimdi ne vermiş? EC <clears throat> 1 bölü 4 DC. Bakın şuraları zaten A, A, A diye bölünce buraya da ne kaldı mecburen? A kaldı. Tamam. Feç üçgenin alanı 3. O zaman burası ne olur? Şurası ne olur? 9 olur değil mi? Şu alan 9 olur. Değil mi? Peki burası buraya paralel. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bu paralellikte şeyi nasıl bulabiliriz? <coughs> Öksürük beni üzüyor. Neyi soruyor? Paralel kenarın alanını soruyor. Aklıma gelen <clears throat> ilk yollar hep uzun yollar. Şu anda.
Hocam DE ile AB paralel olduğu için 3'e 4 oran var şeyde.
Evet. Evet.
O zaman 9'da
3A, 4A. 3x, x. Diğer yollar çok uzun. Şimdi 3x bölü 4x var. 3 bölü 4'ün karesi 9 bölü 16. O zaman şuraya ne düşecek? 7 düşecek. Doğru mu? Şimdi buraya 7 düştü. Buraya ne düşer sorusuna bakacağız. 7 dediğimiz şey. Şimdi size çok ilginç bir çözüm yapacağım. İyi dinleyin. Burada bir yamuk mu var? Şurada bir üçgen var. Yamuğun alanı nasıl bulunuyor? Üst alan, üst taban artı alt taban bölü 2. 3A artı 4A bölü 2 çarpı yükseklik. Buna 7 mi dedik? Üst taban ne burada? Üçgende üst taban ne? Alt taban ne? Alt taban ne? 0.
7A'ya 7, A'ya 1. Aslında üçgen alanı da yamuk alanı gibi çözülebilir. Yani üçgen A 0, A artı 0 bölü 2 çarpı yükseklik aslında yani, anladınız mı? Şimdi şöyle çözebilirdim. Hani 7, şunu bir paylaştıralım, şöyle paylaştıralım diyebilirdim. Böyle çözünce zaten herkes ha, hocam niye böyle çözmüyorsun diyecek de maksat artistlik olsun. Ya da biraz genişletelim. Şöyle böldüğüm zaman burası 4A. Bütün alan 7 idi. Yükseklikler aynı olduğu için buraya 3, buraya 4 düşecek mi mecburen? 3A'ya 3 düştü. Mecburen A'ya ne düşecek? 1 düşecek. Böyle çözünce hemen yapıyorsunuz da üçgeni de yamuk gibi düşünebilirsiniz yani. Hiç sorun değil. Evet.
Çok mantıklı.
Tabii tabii. Lambaya. 30 derecelik bir açı ne demiş? Tamamı suyla doluymuş. Devirmişiz. Bakın şurada şöyle bir yukarıda bir silindir var. Bu silindirin nesi gitti? Tam yarısı gitti. Tam yarısı gitti. Şurası 3, şurası 12. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi benim için önemli olan ne? Şurayı bulmak değil mi? Yarıçapı bulmak. Sonrasını bulmak kolay. <coughs> Peki. Şöyle bir Z'den burası 30 derece değil mi?
Evet.
Burası 12 ise şurası nedir? 4 kök 3 müdür? O zaman yarıçapı 2 kök 3 müdür şu arkadaşımın?
Evet.
Pi r kare 12 pi çarpı, hani şuraya bakıyorum, pi r kare çarpı yükseklik bölü 2. Bu kadarlık dökülmüş değil mi? 6 kere 12 72 pi. Tamam mıyız bu soruda?
Hı.
Benzerlikler, ondan sonra Z'den 30, 60, 90'lar falan filan ve yarısının döküldüğünü biliyor olmak lazım. Yani silindir oluşturmak lazım tam şuradan. Üstte yarım bir silindir alanı var. Hocam öğrenciler dinlemiyor, haberiniz olsun. Vallahi o sen söylemeseydin hakikaten ben buradan çok zor anlardım. İzzetçim sağ ol. Niye dinlemesinler? Arkadan ses geliyor diye herhalde dinlemiyorlarsa. Halbuki herkes soru tartışıyor. Şurada şu var, burada bu var falan filan.
Dinlenmiyor yazmış.
He?
Dinlenmiyor yazmış.
Dinlemiyor.
Dinlemiyor.
Dinlenmiyor dese o zaman derdim ki olabilir. Gece uyumuyorlar mı acaba? Acaba birisinin babası annesi mi bana buradan ulaşmaya çalıştı? Hani telefonum varken YouTube yayınına girip falan. Evet.
Hocam bir şey daha söyledi.
Boş ver. Ben görüyorum. Ben hani önümde zaten.
Öldüm meraktan.
Tamam. Gebe, kudur. Ağla, zırla. Oh. Peki. AOP üçgeninin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar şurası 2'ye kök 3. Şu açı 30 derece. Değil mi? Şimdi şöyle bir telefonum çalıyor. Arıyorlarmış falan. Şu an dersteyim, üzgünüm.
Burası 2 birim, şurası kök 3 birim. Doğru mu? Peki 30'un karşısında kök 3 varsa burada ne vardır? 3. Peki şimdi 60'ın karşısında 5 varsa şurada 5 bölü kök 3 vardır. Doğru mu? Bu çarpı bu bölü 2'den 25 bölü kök 3 çarpı 2. Kök 3 ile genişletecek olursak şöyle bir şey çıkıyor değil mi? Ha, şöyle de yapabilirdim. 2'ye kök 3'ten geçen ve 150 derece. Tanjant 150 nedir? Eksi 1 bölü kök 3. Eğimi eksi 1 bölü kök 3 olan doğrunun denklemini yazıp şu noktayı ve şu noktayı bulabilirdim. Bu da analitik çözümü olurdu. Mümkündür. Ama hani 30 derece verilmiş karşıdan dik indirmemek de ne bileyim yani hani yapılır yani değil mi? Hadi al senin için al hadi. Hadi. Hop hop.
Tamam.
Gördün mü? 3, 2, 1. Hop hop.
Ya hocam tam oraya odaklanacağım aslında.
Çok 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 yavaş okuyorsun.
Hop hop.
Gördüm tamam.
Heh, tamam. Evet. <clears throat>
Elhamdülillah kazanmış.
Yerhamukallah. Maşallah. Şimdi ne demiş? Çemberinin 12 birim uzunluğunda kirişlerinin orta noktalarının geometrik yeri. Öncelikle ne demek istediğini anlayalım. Bir çemberim var. Tamam mı? Yarıçapı kaç? 10.
10.
Merkezinin koordinatları çok önemli değil. Ama bu arkadaşımın 12'lik bir sürü kirişi olması lazım. Şurası kaç? 10.
10.
Şurası 6 6 böler mi dik indirdiğim zaman? 6 8. Peki başka bir kiriş daha çizeyim mesela şuraya. Orada da aynı şey olmayacak mı? Şuradan şuraya uzaklık ne olacak? Kiriş. 8, 6, 6, 10 değil mi? Şu noktaları birleştirmemi istiyor benden. Yani belli bir noktadan uzaklığı kaç birim olan noktaları istiyor aslında? 8 birim olan. Çünkü şöyle de bir kiriş var. Şurası yine 8 değil mi şurası? Şunları birleştirdiğim zaman şöyle içeride ne çıkacak? Merkezi aynı olan, yarıçapı 8 olan bir çember çıkacak. Bu kadar aslında. Orta noktalarının geometrik yeri deyince o noktaları bulmaya çalışalım. Öncelikle sakince çizin, tamam mı? Ama koordinat sistemi üzerinde çizmeyin. Şimdi bu ne? 10 birim çember. 12 birim uzunluğunda kirişlerinin diyor. Bir iki tane kirişini çiz bakalım. Neler yapabiliyorsun? Oradan zaten sor. Zaten cevaplardan ne gözüküyor? Bu bir çember çıkıyormuş. Değil mi? Bir sürü nokta var ve o noktalar çember. Demek ki belli bir noktaya. Ya zaten oradan <coughs> az önce çizdiğim şeyi yani şuraya sen de geleceksin. <coughs> Evet. Y kare eşittir eksi 4x parabolünün x eşittir 2 doğrusuna göre simetriğinin denklemi nedir? Az önce y kare eşittir bilmem ne parabolünü çizmiştik. Tam da bu. Şimdi ne var? X eşittir y kare bölü 4'ün eksilisi. Şimdi y kare bölü 4'ün eksilisi şöyle bir şeydir. Doğru mu? Az önce çizdiğim için, bir önceki derste çizdiğim için. Şimdi x eşittir 2 burada. Simetrisi şöyle bir şey olacak. Doğru mu? Buranın tepe noktası ne? 0'a 0. Bir kere burası 2, burası ne olacak? 4'e 0'dan geçiyor olacak. Doğru mu? Bir kere 4'e 0'dan geçmez. 4'e 0'dan geçmez. 4'e 0'dan geçer.
4'e 0'dan geçmez. 4'e 0'dan geçer. Tamam, süper. Şimdi bir tane daha bir nokta alayım üzerinden mesela. Şunun üzerinden. X'e eksi 1 dersem y'si 2 mi olur? Şurası mesela. Eksi 1'e 2. Eksi 1'e 2. Eksi 1'den 2'ye. 2'den 3 birim gidersem 5'e 2'den geçecek. Doğru mu? Simetrisini aldık. 5'e 2'den hangisi geçiyor? Şurası geçiyor. Çünkü burası 5'e kök 2'den geçer şurası. Dikkat, y kare hani. Bu. Şimdi bu soru size böyle sorulmaz da y eşittir 4x karenin x eşittir 2'ye göre simetrisi sorulabilir. Çünkü parabolün çizimini yapmayı biliyorsun. X eşittir 2'yi koydun. Şşt diye böyle çizdin simetrisini. Ne çıktı? Hani şöyle düşünelim. <coughs> Şöyle bir y eşittir x kare bölü 4 parabolü çizdik. X eşittir 2 doğrusu çizdik şöyle. Kesin bir yerde kesecekler. Bunun buraya göre simetrisi şöyle bir şey olacak. Doğru mu? Bir kere tepe noktası 0. Hop bunun tepe noktası yine 4'e 0 olacak. Buradan kesiştiği noktaya bul mesela. Y eşittir x kare bölü 4'tü ya. X'e 2 koyduğum zaman y'si ne oluyor? 1. 2'ye 1'den geçiyor. Doğru mu burası? Tamam. Şu parabolüm de nereden geçecek? 2'ye 1'den geçecek. Koy işte 4'e 0'dan ve 2'ye 1'den aşağıdakilerden hangi şık sağlıyor yani. Çok zor değil. Birkaç tane noktayı bulmanız yeterli doğru cevabı işaretleyebilmek için. Denklemini kurmasanız da olur.
Kimin sonucu hocam bu?
Geometriye bakar mısın maşallah? Bilmiyorum kim kime vermiş bunu. Heh, maşallah. Yarın da geliyor inşallah buraya.
İnşallah hocam.
Maşallah. Evet. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane soru çözdük arkadaşlar.
Sanırım 20.
Aslında şey değil. 9'u 5 geçe başladık hemen hemen.
20 dakika.
Arada bir gir çık. 20 dakika 20 soru. ÖSYM geometrisi böyledir. Analitiği de böyle. Çok zor değildir yani.
Eskiden daha çok çıkıyormuş diye böyle kolay soruyorlardı belki.
Eskiden daha çok soru çıkıyor.
Soru çıkıyor diye.
Bu şu anda ama ÖSS'deyiz. Daha az soru çıktığı zamanlar.
Ha, YGS değil mi?
Yok, YGS olsaydı orada daha çok çıkacaktı. LYS'de daha çok çıkacaktı. Evet.
YGS diyor.
YGS, LYS adını
YGS, LYS.
Diyor aynen.
öyle koymuşlar. 2010'da YGS oldu mu? Sanki YGS 2013 12'de başladı sanki YGS.
Bakayım mı?
Birisi baksın.
Hocam bir silindir sorusunu açar mısınız? Bir şeye bakacağım da. Hocam 2010-2017 YGS.
He, 2010'da o zaman YGS tamam, bayağı soru çıkıyor, evet.
Yani o yüzden böyle çat çat çıkıyor yani.
Doğru.
Öyle.
Ha, aferin. Yani ikna etmem için ne yapmam gerekiyor? Hani gerçek soruları açıyorum böyle gelmez diyor. Adam gerçek soru gibi gelmez diyor.
Hocam 2024 YKS'yi istiyor bir. O paket.
Hocam bakandan 2024 YKS temin edebiliyor muyuz?
Belki. Sorarız.
Hadi.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Peki. O zaman free'siniz. Bugünlük böyle bir rahatlama oldu.
Ağzınıza sağlık hocam.
Eyvallah.
Hocam gideceğimiz otelin ismi ne? Peki.
F ile başlıyor. Mehmet Efe biliyor bak o. Bu işte.